Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fener tutmanın dışında enteresan işlerimize devam ediyoruz. Yanımda yeah, yanımda Leş var.
Yeah.
Aramıza hoş geldin Leş.
Aranıza hoş buldum.
Zombiler onlar, biz değiliz.
<laughs> Zombi olmak istedim. Vardır yani öyle herkesin fantezisi böyle. Bilmiyorum, benim vardır mesela böyle zombi apokalipsi olsa. Zombilerle kapışsak, güreş tutsak, yağlı güreş.
Allah Allah.
<laughs> Aynen zombi.
Zombilerle yağlı güreş. Kırmızı kırmızı kaygan kaygan zombiler.
<laughs> Aynen. Kaygan böyle yağı vereceğim onlara böyle. Tamam mı?
Yağı.
Aynen yağı vereceksin onlara. Güreşeceksin abi. El mi yaman bey mi yaman falan.
<laughs> Ulan ne iğrenç bir adamsın.
<laughs>
Ya. Tarantula gibi fikirlerin var abi.
Değil mi? Tarantula sesi çıkartıyorum arada. Bir de o da var.
Hadi yanıma gel sürüngen.
<laughs> Sürüne sürüne. Abi bak, tarantulalar koklaşa koklaşa anlaşıyormuş ona göre ha, dikkatli olalım.
Öyle mi?
Aynen.
Trakya solunumu mu yapıyor onlar?
Aynen, Trakya solunumu yapıyorlarmış abi. <laughs>
Abi biraz daha ilerleyeceğiz ve ardından sola döneceğiz ha.
Heh, buyur. Sola mı döneceğiz leş?
Batıya doğru. Şu B ikiye bir bakalım arkadaşlar. Önceki bölümde hatırlayacağınız gibi Zims'in yanındaki küçük benzinlikte bitirmiştik.
Hı.
Ee, akşam saatlerinde. Gece olmuş abi bu girişimizde. Ve şu B ikide ne var ne yok bakmamız gerekiyor.
Bayağı çünkü B ikiyi e, tavsiye ettiniz.
Aynen.
Onun için bir bakmamız lazım.
Abi buradan gel gel batıya kıvrılalım buradan.
Benim yön bulma kapasitem sıfır. Leş yani. O konuda olay sende abi.
Hmm. Tamam, beni izle Mendo. Bastığım yere bas.
Tabii sen Fikirtepe çocuğu olduğun için.
Aa düştüm falan <laughs> diyor.
<laughs> Ne kadar da ayağa takılan bir leş. <laughs>
Kapa çeneni sürüngen.
Ben sürüngen değil böcüğüm.
Oo, benim enerji G G yalnız yüzde sekiz.
Bir şeyler yesene enerji veren.
Aynen şu iki tane black şey yiyeyim. Fasulye yiyeyim abi. Bir de bakalım o ne kadar enerji veriyormuş.
Abi
Oo, otuz veriyor abi konserveler.
ben kahve içeyim. Yok, kahve içemiyoruz ki. Kahveyi nasıl içeceğiz abi? Bu arada ben...
Kahve abi şey yapıyorsun.
Hı.
Temiz su, ka-, bu Discovery bölümü var ya envanterde.
Hı.
Oraya suyu, kahveyi koyuyoruz.
Sen nereye kayboldun?
Sonra onu kaynatıyoruz. Dümdüz devam ettim. Gel.
I don't see you.
Bak buradayım.
Heh, gördüm.
Sağın.
O zaman yani diyorsun, piknik tüpünü yakıyorsun diyorsun.
Aynen piknik tüpü abi.
O
Bayağı kahve kaynatıyoruz yani.
seninle karşılıklı şöyle romantik bir kahve içmek isterim bayan.
Aynen.
Bayan.
Bir ev yapalım. Evet, bayan karakterim var. Ne olmuş? Ne var yani?
Ben de erkeğim. Yani on, ondan.
Oo, tamam. Şu dağların arkasında galiba abi gideceğimiz yer.
Oh yandık desene.
Aynen bayağı dağmış.
Dağlarda dağ dağ demek kurt demek ondan diyorum yani.
Aha, Nesquik çikolatalı mısır gevreği demek olması değil herhalde. Tabii ki.
Yo yo yo. Ama canımı çektirdin şu an. Sen yaptığın kötülük.
Nesquik çikolatalı mısır gevreği mi çekti canım?
Aynen. Değişik geldi.
Eskiden yerdim.
Tatmak istiyorum. <laughs>
Çok da severdim de artık nedense sevmiyorum ya.
Değil mi? Öyle kütür kütür böyle.
Hmm.
Eskiden güzeldi. Ben böyle avuç avuç yerdim biliyor musun onlardan? Ama şeyi hatırlar mısın? Böyle onu hemen hızlı yemeye çalışırdık. Çünkü e, hızlı yemezsek şey gibi olurdu böyle. E, yumuşacık olurdu. Çok leş olurdu biliyorsun değil mi?
Ben öyle yerdim yumuşak. Beklerdim hatta özellikle.
Oha ben şey yerdim. Kıtır kıtır yemek için çok, e, hemen yerdim.
Hmm, Benim hep dişlerimi acıtmıştır. Yine yesem yine acıtır herhalde.
<laughs>
Ben şey seviyorum ya. Gold Flakes var ya.
Ha, <clears throat> şeyli olan mı?
Kellogg's.
Ballı olan mı?
Ha, çok güzel o ya.
Abi çok güzel. Ben bulamıyorum onu. Nerede var abi? O.
Her yerde ama Migros'lar satıyor da.
Hmm. Abi o nasıl bir ses?
Şey
Hı! <laughs> Benimki zaten ayrı. Abi hani dağın arkasındaydı?
öyle olması gerekiyor abi.
Şuraya Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan bir güverciniz şu an ya. Halimize bak.
Şurada bir yapı var ama. Müzik.
Ne müzik
Bakayım. Aynen. Bir müddet daha gideceğiz abi.
bir müddet. Allah'tan kurt murt çıkmıyor karşımıza. Biz o, o derecede şanslı bir insanız.
Değil mi?
Çünkü ben e, eğim sıkıntısı yaşayan bir insan olduğum için.
O hepimizde var. Merak etme sürüngen.
<laughs>
Yalnız benim yanımda bir tane R on beş mermisi var.
Bende de var bir şeyler ya. İdare edeceğiz artık.
İdare edemem anne.
İdare edemem anne. Allah'ım ya. Ya o abi o değil de dün bir video izlemişim böyle. Çocuk annesini özlüyor tamam mı? Ondan sonra şey diyor. Neyimi özledin diyor. Annesi kız diyor kokunu. Gel la sevme.
Vay. Yalnız herhalde şu karşımızda gördüğümüz yapı Mendo.
Şey gibi olan değil mi? Böyle böyle bayağı bildiğin hangar biçimli.
Bayağı. Aynen bayağı bina üs ya burası.
B iki herhalde orayı kastettiler B ikide.
Aynen, başka hiçbir şey yok zaten.
Yani B iki. Aynen o komple B iki zaten burası yani. Oha.
Aynen. Bak burada küçük bir yapı var. Biri mi yapmış acaba bunu?
Bunu biri yapmış ya. Baksana şuna. El işçiliği e, level beş.
Enter access code mu?
Aa, vurabiliyoruz ama buna baksana.
Lan! Ses yapma, ses yapma.
Yanlışlıkla tüfekle vurdum.
Gel gel, boş ver. Şimdi çıkacak, tarayacak bizi adam.
İki mermi boşuna gitti.
Bende bir tane R on beş mermisi var. Başka da hiçbir şey yok ha. Bir headshot'lık hakkımız var yani.
Aynen.
Bak şu binaya girelim mi önce?
Olur.
Aynen, B iki de bu abi. Mevzuya bakar mısın?
Abi bu ne?
Oha, arabalara bak.
Tamam ama bunlardan birini süremiyoruz galiba. Oo, scrap metal falan var. Ama üzerimize yer yok. Nasıl yapacağız?
Aynen, o biraz sıkıntı abi. Konservelerden birini yiyeyim ben.
Allah Allah. Ne yapacağız ki şimdi? Ağır ne var benim üzerimde?
Şunu da yiyelim de.
Ama ben de şu bifteği yiyeyim bari o zaman.
Ye ye götür.
Bir dal biftek yedik.
Burada bir şey yok. Oha, bütün arabalara baksak mı ya? Aa, dürbün buldum.
Harbi mi?
Aynen.
Abi scrap metal aldım ben üzerime iki tane ama neye yarayacak bilmiyorum.
Şunu atalım. Metal parçası. Neleri bırakıp onları alsak? Şu boş şişeyi bırakıp scrap metal alabilir miyim? Alabilirim. Çok da yer kaplıyor ya. yirmi beş.
Aynen az değil ya.
Bak bir tane daha scrap metal abi.
Şimdi ilk, ilk önce ben bütün arabalara bakacağım bir ekstra.
Bıçağı şuraya atsam.
Hayde çok yakınımızda.
Şeker, kaos. Ney?
Çok yakınımızda kurt var abi.
Valla.
Hmm.
Harita, kompas burada. Tişörte iki tane scrap metal taksak. Tamam, tişört doldu. Bel çantası bir tane bıçak alıyor zaten. Sırt çantamız bayağı alıyor da.
Sırt çant aslında normal bir sırt çantası bulsak neler koyarız içine de. <clears throat>
Hammer var. Şu hammer'ı atsam mı acaba?
Bilmiyorum ki yani bir şeye yarıyor mu? Çivi çakma gibi.
Bilmiyorum ki ya. Biraz sıkıntı oldu.
Bunlarda hiçbir şey yok. Boşuna bakma. Hiç bomboş bunlar.
Öyle mi? O zaman şuradaki s-
Şu sıra bomboş. A- Baştakilerde var sadece.
Tamam, o zaman şu bulduğum metalleri alayım.
Hmm.
Neredeydi o ya? Bunda mıydı? Almış mıyım? Ne çabuk.
Ah!
Lan! Lan oğlum! Nerede?
Abi, abi, abi.
Lan! Yardım et, yardım et, yardım et.
Tamam.
Uf abi ödüm koptu ya.
Abi <laughs> benim tepkimi görmedin mi sen direkt? Abi, abi sana tek bir şey söyleyeceğim.
Hayvan gibi saldırdı. Hayvan zaten.
Benim yanımdan geçip gitti, sana geldi biliyor musun?
Şaka olmalıydı.
<laughs> Direkt sana geldi abi.
Ödümü patlattı ya. Neyse kurt eti bulduk.
Oh.
İki tane var. Bir işe yaradı.
Abi abi elim ayağım titredi ya.
Bir de hava da karanlık. İyice geriliyorum ya.
Aynen abi ya, bu ne?
Nereye bakıyordum ben? Şuna mı bakıyordum? Neredeydi o scrap metaller? Aldım mı ben ya?
Of.
Empty bottle infected. Neyse abi gel gel. Yandaki yere gidelim. Mendo iyi misin? Her şey yolunda mı? Aha metal plaka buldum. yüz kaplıyor. Yuh be. Sakin ol champ. Şunu içelim bari.
Ha ben zorladım bir iki mi üç mü scrap metal mı ne aldım ben üzerime.
Hmm.
Tamam şimdi sen neredesin abi?
Boş şişeyi atayım ya. yedi tane boş şişe var abi üstümde. Gereksiz ya.
Aynen. Bu arada ben diğer yapıya girdim.
Şunu da atalım. Kaynatmayla uğraşmayalım hiç.
Hmm.
Şundaki metal sheet'i alalım. İçeride misin? Tamam buradasın.
Aa, sağ tarafa girdim. Beşe basayım da şunu açayım. Burada hiçbir şey yok abi. Burada çık buradan.
Ciddi hiçbir şey yok mu ya?
Sıfır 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 yani. Hiçbir şey yok ya.
Hepsine baktın mı?
Hmm.
Bant var. Bant buldum. İşimize yarar umarım.
Sen şey, sen şeyin içinde misin? Bu diğer ufak yapının içinde misin?
Aynen yanındayım.
Ha. Buradan çıkalım abi. Buralarda gerçekten hiçbir şey yok ya.
Buralara baktın mı?
Hmm. Şimdi burası kale mi abi? Burası oyunun kalesi galiba, değil mi? B iki dedikleri bu galiba.
Demek ki.
Bakayım M'ye.
Bu bu. Başka bir şey yok zaten. Dur bakayım şuradan. Gel gel, burada bir kapı var.
Açık mı?
Açık açık gel.
O zaman o herkesin dediği B iki burası abi.
Abi burası kocaman bir malikane.
Oha bu ne? Sen büyük eve mi gireceksin, şu küçüğüne mi girelim ilk?
Bence beraber olalım da.
Ben şu küçüğüne girdim, gelsene.
Tamam, bahçıvan evi falan herhalde.
Aynen muhtemelen. Burada hiçbir şey yok gibi.
Oha, kıyafet parçaları buldum.
Evet burada bot var. Şey pardon.
Booster.
Donmon var. Tişört var burada.
Alabildiğini al abi.
Abi bur- burası leş ya. Ben çıktım oradan. Gel istiyorsan. O arkada bir şeyler var ama hiç gitmek istemiyorum tek başıma.
Ne var? Dur bakayım.
Aa, tavşan avlı aşı yapıp kesebiliyoruz mu bunu?
Bilmem. Oha evet.
Ama harvest yapamıyoruz. Yapabiliyoruz mu?
Yapıyoruz ya. Ben yapıyorum şu an.
Oo, çok güzel.
Dur bakayım tavşan eti falan çıkarsa. Abi çıktı iki tane. Dört tane etimiz var toplam.
O, çok güzel abi. Ben bende de bir tane kaldı şey.
Aynen.
Beşten açalım şu işi. Hadi bakalım.
Burada ne var? Şeker. Abi bu ev boş değil ha.
Bana da öyle geliyor. Şu kabinetleri ilk önce bir arayacağım. İlk önce ilk, ilk katı bir temizleyelim. Sonra ikinci kat falan.
Aynen. Burada muhtemelen silah falan bulabiliriz ha.
M Tuz neye yarıyor?
Abi hiçbir fikrim yok ya. Aha. R üç yüz seksen.
Oo, al abi. E, mermisi neymiş? Dur ben bir alayım, bir bakayım mermisini. Ona göre
Ben fullüm ya. Ona göre bir şeyler atacağım.
şeye bakacağım abi. E, mer mermiyi daha doğrusu şöyle yapıp mermisi yok abi. Ne yapalım bunu?
Yok mu mermisi? İnanamıyorum ya.
Mermisi olursa bakarız duruma göre. Koyarız ortaya.
Bence dursun ya tabanca abi.
Aynen, isteyen istediğini alır abi.
Aynen.
İsteyen istediği silah. Bu baktı, baktın mı bu kabinetlere? Bak.
Ha, küçüklere baktım sadece.
Hmm, tamam. Tamam, üste çıkıyorum ben.
Aa, sandviç buldum. He.
Stagnant water'ları almayı ben düşünmüyorum ya. Alsak mı acaba?
Abi kamp ateşi yerleşik düzene geçince bence alalım ya.
Aynen. Spool of wine.
Burada ne var? Boş şişe, boş şişe. İyi, sebze konservesi falan filan.
Konserve var burada bir tane. Ben alamıyorum üzerime. Sen alabilirsen. Çok güzel olur.
Hmm. Şu şey ne kadar yer kaplıyor acaba ya? Üstümden bir şeyler atmak mı lazım benim?
Ben anlamadım ki ya.
Hatta crafting'den bandaj olayına gireyim.
O anti-cold medicine. Gerçi, bu, gerçi burada cold oluyor mu bilmiyorum ama.
Bayağı da yaptık ha.
Bu arada ben buralara komple baktım abi. Hiçbir şey yok.
Güzel. Bayağı bir bandajımız var. Tişört neredeydi? Şuradaydı. Hala alamıyoruz. Ya şunu atsam. Tişörtü alsam. Bunu giyeyim bari ya. Hah, oh be. Gözümüz gönlümüz açılsın az. Bodrum kata indin mi?
Bodrum kata inmedim. Üst taraf yeni bitti bende.
Durum kat.
Abi pompalı mermisi buldum.
Abi bur- burada da var. Bunu da al istiyorsan. Burada da pompalı var.
Şunu yiyelim.
Abi stagnant water her şey ya. Bu ne ya? Mesela pompalı mermisini al alabilirsen al ya. Üzerimde hiç yer yok.
Ben aldım pompalı mermisi.
Orada daha duruyor ama. Şurada daha duruyor bak.
Bak burada sandviç falan var.
Evet. Şunu alabiliyorsan daha al.
Yalnız aşırı doluyuz ha şu an. Alamıyorum hiçbir şey.
Aynen.
Dur bakayım, dört.
Bu ne abi? Bir sürü mermi var.
Güzel yiyecek varmış.
M- Mermimiz çok ama şeyimiz yok ya. Yerimiz yok. Yani sıkıntı orada.
Aynen. Şöyle bir envanter incelemesi yapalım gel senle. Şunların içi dolu mu?
Aynen abi. Şurayı bir tamamen bitirelim de öyle bir şey yapalım.
Oha. Ay siyah tişört buldum, güzel.
Güzel.
İyi kıyafet bayağı varmış buralarda ya.
Abi buraya gelsene. Burada neler neler var baksana. Bu, burada da bir e, konserve var.
Neredesin?
Burada bak. Burada da bir sandviç var.
Abi en iyisi dur. Neleri bırakalım?
Ben bir konserve yiyip konserveyi alacağım.
Şimdi maşetimiz var. Tavşan eti. Şu eski tişörtümü atıyorum. Shotgun ben. Wood stick'leri atıyorum abi ben.
Tamam.
Çünkü nasılsa buluruz doğada.
Hmm, aynen.
Combat Knife. Durability üç yüz yirmi kırılmak üzere. Bunu da atıyorum. Multivitamin. Ne işe yarıyor acaba?
Ya aynen o, o, o vitaminler falan neye yarıyor acaba? O değil de scrap metal'lar çok e, yer kaplıyor ya.
Bilmiyorum ki. Aynen. yirmi beş yirmi beş götürüyor abi.
Hmm.
Ne yapsak? Sağlığım da seksen bir. Şunu kullanayım bari. Gauze'ları kullan abi. Sağlığın düşükse.
Sağlığım tam.
Ben de fullleyeyim bari de. İki sandviç daha alabilelim bari üstümüze abi.
Bu arada konfortun yükselmiştir senin.
Aynen kırk olmuş.
Benim yüzde yüz oldu.
Tamam şu iki yiyeceği aldım. Bodrum'da bu şekilde abi.
Hmm.
Aha su bu.
Abi çok kötü ya. Yalnız benim suyum sıfır ha.
Hidrasyon. Şey Blackberry var mı yanında? Yoksa bende su var.
Blackberry'm on dört tane var ya.
Yukarı çıktım, bilgin olsun.
Tamam.
Bir üst katı daha var mı buranın? Var.
Şeye baktım ya o üst kata da hiçbir şey yok orada da.
Ciddi mi?
Hmm. Utanç verici abi ya. Utanç. Ben çok şey bekliyordum bu B ikiden. <clears throat>
Yani ufak bir hayal kırıklığı oldu ama o kadar da içler acısı değilmiş en azından.
Tabanca iyi oldu. Şimdi yalan olmasın. Tabanca iyi ilaç gibi geldi. Ama mermisi yok.
Aynen.
Olsaydı iyiydi.
Kahve. Belki bir şeyler daha vardır ya. Yok mu vallahi? Vallahi yok abi.
Vallahi yok aynen.
Arkadaşlar her yere bakıyoruz, görüyorsunuz.
Ben bir dışarı çıktım abi. Bir dışarıya bakacağım ya.
Çık abi. Hatta yavaştan buradan ayrılabiliriz artık. B iki maceramızın sonuna geldik.
Burada zombiler var bayağı bir.
Hop. Abi burası ulan mezarlık gibi görünüyor ha.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Aynen B ikiyi de gelmiş ve keşfetmiş olduk. En azından pistolü de bulduk. Her çeşit tabancadan var ama mermi konusunda biraz sıkıntımız var. Sonraki bölümde ne yapalım Mendo?
Sonraki bölümde hafiften artık şeye başlarız ya.
Doğuya doğru gidelim abi.
Bir doğuya doğru şöyle bir...
Ranchito Taquito'ya doğru gidelim. Sonraki bölümümüzde haritada şu kısımda görüyorsunuz.
<laughs> Aynen. Aynen. Aynen.
Ne yaptık? Pleasant Valley'e yürüdük. Ee, aynen Pleasant Valley'den başladık seriye. Bu şekilde Zims'i keşfettik. Solda bu malikaneye geldik ve şimdi full doğu yapıp Ranchito Taquito'ya gideceğiz arkadaşlar.
Aynen.
İlerleyen bölümlerde de karayolu üzerinden güneye doğru seyahatimize devam edeceğiz.
Hmm.
O civarda bir araba bulabiliriz diye tahmin ediyorum ben.
Umarım. Umarım diyelim.
Umarım. Aynen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve tarantulalardan uzak durun.
Tarantulasız kalmayın.
Sakın dokunmayın onlara.
<laughs> Yani dokunmayın.
Haydi görüşürüz.
Hadi bay.